Diyabet nedir? Kaç gruba ayrılır? Bildiğiniz gibi vücudumuzda enerji için kullanılan en önemli maddelerin başında kan şekeri gelir. Kandaki şeker miktarının normal sınırlarda olması önemlidir. Normalden az olması da, normalden fazla olması da sağlık sorunları yaratmaktadır. Vücudumuzda kan şekerini düzenleyen sistemin en önemli unsurlarından biri insülin hormonudur. İşte diyabet hastalığı, kandaki şeker düzeyini dengeleyen insülin hormonunun eksikliğinden kaynaklanan bir tablodur. Diyabette insülin hormonunun yeterince salgılanamaması, yani eksikliği söz konusu olabilir. Ancak bazı durumlarda da insülin yeterli ölçüde salgılansa bile yeterli işlev görmesine engel olacak bir direnç ortaya çıkar. Diyabet, bu gibi nedenlerle kan şekeri düzenleyici sistemimizin yetersizliği sonucu oluşan kronik bir hastalıktır. Tıbbi ifadeyle kronik bir metabolizma bozukluğudur. Hekimleriniz diyabet hastalığını 4 farklı grupta inceler. 1. Tip 1 diyabet, 2. Tip 2 diyabet, 3. Özel bazı durumlarda görülen diyabet, 4. Gebelik diyabeti. Çevremizdeki diyabet hastalarının çoğu ya tip 1 diyabettir ya da tip 2 diyabet. Tip 1 daha çok çocuklar veya gençlerde, tip 2 diyabet ise daha çok yetişkinlerde görülür. İnsülin direnci nedir? İnsülin hormonunun vücutta yeterli miktarda olmasına, hatta bazen normalden daha fazla bulunmasına rağmen kendisinden beklenen işlevleri yerine getirememesi, kan şekerini yeterince düzenleyememesi durumu insülin direnci olarak adlandırılır. İnsülin direncinde etkisi olan faktörler nelerdir? Hareketsizlik, yani fiziksel aktivitenin azlığı, şişmanlık, yani obezite, özellikle de bel çevresinde yağ birikimindeki aşırı artış gibi faktörlerin insülin direncinin ortaya çıkmasında önemli rol oynadığı araştırmalarla gösterilmiştir. Gizli şeker ne demektir? İnsülin, pankreas organımızın beta hücrelerinde üretilmektedir. İnsülin direnci geliştiğinde kan şekeri seviyesinin normal seviyede tutulabilmesi için pankreastaki beta hücrelerimiz giderek daha fazla insülin salgılamaya başlar. Bu duruma halk arasındaki adıyla gizli şeker denir. Hekimlerimiz bu tabloyu prediyabet olarak adlandırmaktadır. Gizli şeker, tip 2 diyabet hastalığının gelişmesinde ilk aşamalardan biri olarak kabul edilmektedir. Eğer gizli şeker döneminde fiziksel aktivitenin arttırılması sağlanmazsa, kişi kilosunu ve beslenmesini kontrol altına almazsa, bu sürecin uzaması sonucunda aşikar diyabet ortaya çıkar. Fiziksel aktivitenin arttırılması, sağlıklı beslenme ve obez bireylerde zayıflamayla insülin direnci azalarak tip 2 diyabetin ortaya çıkışı geciktirilebilir.
Diyabetin başlıca belirtileri nelerdir? Diyabetten ne zaman şüphelenmeliyim? Çok su içme, çok idrara çıkma ve gece sık idrara çıkma, iştah artışı, iştah artışına rağmen kilo verme, ağırlık artışı veya zayıflama, bulanık görme, kadınlarda tekrarlayan vajinal kaşıntı, halsizlik ve yorgunluk. Bu belirtilerden biri veya birkaçının var olduğunu gözlemliyorsanız mutlaka doktorunuza danışın. Diyabetin risk faktörleri nelerdir? Sayacağımız risk faktörlerinin kişide diyabet gelişimiyle ilişkili olduğu araştırmalarla gösterilmiştir. Birinci derece akrabalarında diyabet bulunması, hızlı kilo alımı, sağlıksız beslenme, fiziksel olarak inaktif olma, sedanter yaşam, kan basıncının yüksekliği, hipertansiyon, kan yağlarının yüksekliği, dislipidemi, daha önceden prediyabet tanısı almış olma. Diyabetin teşhisi nasıl konulur? Hekimlerimiz diyabet tanısı koymak için 4 farklı değerlendirmeyi kullanmaktadır. 1. Diyabet belirtileri olan bir hastada rastgele bir zamanda ölçülen kan şekeri, kan glikozu değeri. 2. Kişi açken, yani sabah aç karnına yapılan kan testiyle saptanan açlık kan şekeri değeri. 3. Kişiye belli miktarlarda glikoz verilerek yapılan oral glukoz tolerans testi değerleri. 4. Ayrıca kan şekerinin vücutta uzun bir süredir yüksek olup olmadığını gösteren hemoglobin A1C değeri. Hekiminiz tek bir ölçümle tanı koymaz. Testleri gerekli gördüğünde tekrarlar ya da bir diğer testle teyit etme yoluna gider. Bu süreçte saydığımız testlerin yanında diyabet hastalığında etkilendiği bilinen diğer vücut işlevleriyle ilgili testler de yapılır. Örneğin kan kolesterol değerleri, kalp grafisi ya da elektro olarak da bilinen EKG ve böbrek fonksiyon tetkikleri gibi test sonuçları birlikte değerlendirilir. Hekiminiz şikayet ve belirtilerinizi, vücudunuzdaki bulguları, hastalık özgeçmişinizi, yaş, cinsiyet, sigara kullanımı, alkol kullanımı, hareketsiz yaşam tarzı, stres, kolesterol yüksekliği, kalp hastalığı gibi risk faktörlerinizi değerlendirir, kan şekerinizi ölçer. Bunlara bağlı olarak da diyabetiniz olup olmadığını teşhis eder. Diyabetiniz varsa, diyabetten etkilenen vücut sistemleriyle ilgili durumu saptar. Diyabette tedavi yöntemleri nelerdir? Hastalığın tedavisindeki en önemli adım, sağlıklı yaşam tarzının oluşturulmasıdır. Sağlıklı yaşam tarzının oluşturulması için sağlıklı beslenme, fiziksel aktivitenin arttırılması, ideal vücut ağırlığının korunması, sigaranın bırakılması, alkol kullanılmaması temeldir.
Diğer tedavi bileşeni de ilaç tedavisidir. İlaçlarınız diyabetin tipine göre belirlenir. Buna göre dikkatli bir izlemle tedavi düzenlenir. Yani hem sağlıklı yaşam uygulamaları hem de ilaç tedavinizin kan şekeri kontrolünde ne kadar etkili olduğu izlenir ve tedaviniz dinamik bir şekilde buna göre düzenlenir. Dikkat! Diyabet tedavisinde kişinin kendi hastalığına ilişkin bilgilenmesi ve hastalık yönetimi konusunda aktif tutum alması çok önemlidir. Kişinin hastalığını iyi bilmesi, hekiminin önerilerine ve verdiği tedaviye tam uyması hastalığın seyrini doğrudan etkilemektedir. Ancak bu şekilde hastalığın etkili bir şekilde kontrol edilmesi ve ilerlemesinin önlenmesi mümkün olabilmektedir. Tedavinizde doktorunuzun önermiş olduğu risk faktörlerinize yönelik yaşam tarzı değişikliklerinizi uygulamayı, ilaçlarınızı düzenli kullanmayı ve hastalığınıza yönelik düzenli takiplerinizi yaptırmayı unutmayın. Hastalığımın takibinde ben ne yapabilirim? Hastalığınız için düzenli takiplerinizi ihmal etmeyin. Doktorunuzun önerdiği sıklıkta kontrollerinizi yaptırın. Kontroller arasında yeni eklenen şikayetleriniz olursa gecikmeden, kontrol tarihini beklemeden doktorunuza başvurun. Sağlıklı yaşam tarzını benimseyin ve ilaçlarınızı düzenli kullanın. Bu hastalığın yönetimindeki başarınızı açlık kan şekeri ve uzun dönemli kan şekeri düzeyini gösteren hemoglobin A1C düzeyi ölçümleriyle değerlendirebilirsiniz. Unutmayın, kan şekerinin kontrol altında olması sayesinde diyabet hastalığının uzun dönem komplikasyonları önlenebilir veya geciktirilebilir. Dikkat! Güvenilir olmayan kaynaklardan gelen yanlış bilgilerden kaçının. Tereddütte kaldığınız durumlarda doktorunuza danışın. Hastalığınıza ilişkin ayrıntılı bilgiler için Sağlık Bakanlığımızın resmi sitelerini takip edin.